Merhabalar öncelikle. Sağımızda ve solumuzda iki tane aynı modelimiz var. Zen üç yüz yetmiş bir krem en çok tercih edilen modelimizdir. İkisinin arasındaki fark nedir? Solumda gördüğünüz deri taban, sağımda gördüğünüz de dijital dot tabandır. Şu şekilde yakın dokusunda alt tabanında göstereyim. Sol tarafında gördüğünüz deri taban altı tekstil derisidir. Suni deri değildir. Atma, kopma ve kokma yapmaz. Makineye sığdığı takdirde makinede otuz derecede çamaşır suyu ve yumuşatıcı kullanmadan sıktırma en düşük devirde yıkayabilirsiniz. Sağımda görmüş olduğunuz model dijital dot tabandır. Yine aynı şekilde makineye sığdığı takdirde makinede otuz derecede çamaşır suyu ve yumuşatıcı kullanmadan yıkayabiliyorsunuz. Aralarındaki fark nedir? Ee, dijital dot taban deri tabana göre daha ince yapıya sahiptir. Bizim üç buçuk mevsimlik olarak atfettiğimiz ürünlerdir. Deri taban ise altının deri olması sebebiyle ısı geçirmeme özelliğine sahip olduğu için dört mevsim rahatlıkla kullanabilirsiniz. Deri taban halılarda özel ölçü yapabiliyoruz biliyorsunuz. Oval ve yuvarlak yapabiliyoruz. Tüm deri taban modellerimizin aynısının isterseniz dot tabanını yapabiliyoruz. Oval yuvarlak olmuyor ve dijital dot tabanlarda en yüz sekseni geçemiyor. Siparişlerinizi sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış sekiz yirmi sıfır beş WhatsApp sipariş hattımızdan, Instagram D M ya da Messenger üzerinden bizlere verebilirsiniz.